Kur'an-ı Kerim Türkçe Meali. Rad Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim, Ra. Bunlar kitabın ayetleridir. Sana Rabbinden indirilen haktır. Fakat insanların çoğu iman etmezler. Allah gökleri gördüğünüz gibi direksiz yükselten, sonra arşa istiva eden, güneşi ve ayı emrine boyun eğdirendir. Her biri belli bir vakte kadar akıp gider. O işleri düzenler. Ayetleri açıklar ki Rabbinize kavuşacağınıza kesin olarak inanasınız. Yeri yayıp döşeyen, orada sabit dağlar ve ırmaklar yaratan O'dur. Orada her türlü meyveden çift çift var etti. Geceyi gündüzle örter. Şüphesiz bunda düşünen bir topluluk için ayetler vardır. Yeryüzünde birbirine komşu topraklar, üzüm bağları, ekinler, bir kökten ve ayrı ayrı köklerden çıkan hurma ağaçları vardır. Hepsi aynı su ile sulanır. Biz onları lezzetçe birbirinden üstün kılıyoruz. Şüphesiz bunda aklını kullanan bir topluluk için ayetler vardır. Eğer şaşacaksan, onların biz toprak olduktan sonra mı yeniden yaratılacağız demelerine şaş. İşte onlar Rablerini inkar edenlerdir. İşte onlar boyunlarına zincir vurulanlardır. İşte onlar ateş ehlidir. Orada ebedi kalacaklardır. İyilikten önce kötülüğü acele istiyorlar. Oysa onlardan önce nice ibret verici cezalar gelip geçmiştir. Şüphesiz Rabbin, insanların zulümlerine rağmen bağışlama sahibidir. Rabbinin azabı da şiddetlidir. İnkar edenler derler ki, ona Rabbinden bir mucize indirilseydi ya, sen ancak bir uyarıcısın. Her topluluk için bir yol gösteren vardır. Allah, her dişinin neye gebe kaldığını, rahimlerin neyi eksilttiğini ve neyi artırdığını bilir. Her şey O'nun katında bir ölçüyledir. Gizliyi de açığı da bilendir. Büyüktür, yücedir. Sizden sözü gizleyenle açığa vuran, gece gizlenenle gündüz ortalıkta dolaşan O'nun katında birdir. İnsan için önünden ve arkasından onu takip edenler vardır. Allah'ın emriyle onu korurlar. Şüphesiz Allah bir kavim kendilerinde olanı değiştirmedikçe onların durumunu değiştirmez. Allah bir kavme kötülük diledi mi artık onu geri çevirecek yoktur. Onlar için Allah'tan başka bir veli de yoktur. O, korku ve ümit vermek için size şimşeği gösteren, ağır bulutları meydana getirendir. Gök gürültüsü onu hamd ile, melekler de onun korkusundan tesbih ederler.
O yıldırımları gönderir. Onlarla dilediğini çarpar. Onlar Allah hakkında tartışıp dururlar. Oysa onun gücü çok şiddetlidir. Gerçek dua yalnız ona yapılır. Ondan başka yalvardıkları ise onlara hiçbir cevap veremezler. Onların durumu ağzına su ulaşsın diye iki avucunu suya uzatan kimse gibidir. Oysa su ona ulaşmaz. Kafirlerin duası ancak boşa gitmektedir. Göklerde ve yerde kim varsa ister istemez Allah'a secde eder. Onların gölgeleri de sabah akşam secde eder. De ki, göklerin ve yerin Rabbi kimdir? De ki, Allah'tır. De ki, onu bırakıp da kendilerine ne fayda ne de zarar verebilen dostlar mı edindiniz? De ki, körle gören bir olur mu? Yahut karanlıklarla aydınlık bir olur mu? Yoksa Allah'a onun yarattığı gibi yaratan ortaklar buldular da yaratma onlara benzer mi göründü? De ki, Allah her şeyin yaratıcısıdır. O tektir, kahredicidir. O gökten su indirdi. Dereler kendi ölçüsünce sel oldu. Sel, üste çıkan köpüğü sürükler. Süs eşyası veya başka bir eşya yapmak için ateşte erittikleri şeylerden de buna benzer bir köpük çıkar. Allah hak ile batılı işte böyle misallendirir. Köpük yok olup gider. İnsanlara fayda verense yerde kalır. Allah misalleri işte böyle verir. Rabbine icabet edenler için en güzeli vardır. Ona icabet etmeyenlere gelince, eğer yeryüzünde olanların hepsi ve bir o kadarı daha onların olsa, kurtulmak için hepsini feda ederlerdi. İşte onlar için kötü bir hesap vardır. Barınakları cehennemdir. Ne kötü bir yataktır. Rabbinden sana indirilenin hak olduğunu bilen kimse, kör gibi olur mu? Ancak akıl sahipleri öğüt alır. Onlar Allah'ın ahdini yerine getirirler ve verdikleri sözü bozmazlar. Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyi birleştirirler, Rablerinden korkarlar ve kötü hesaptan çekinirler. Rablerinin rızasını isteyerek sabredenler, namazı dosdoğru kılanlar, kendilerine verdiğimiz rızıktan gizli ve açık infak edenler ve kötülüğü iyilikle savanlar var ya, işte onlar için yurdun dünyanın iyi sonucu vardır. Aden cennetleri, babalarından, eşlerinden ve zürriyetlerinden salih olanlarla birlikte oraya girerler.
Melekler her kapıdan yanlarına girerler. Sabrettiğinize karşılık selam size. Dünya yurdunun sonucu ne güzeldir derler. Allah'a verdikleri sözü pekiştirdikten sonra bozanlar, Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyi ayıranlar ve yeryüzünde bozgunculuk yapanlar var ya, işte lanet onlara, yurdun en kötüsü de onlaradır. Allah rızkı dilediğine genişletir, dilediğine daraltır. Onlar dünya hayatıyla sevindiler. Oysa dünya hayatı ahirete göre ancak geçici bir metadır. İnkar edenler derler ki, ona Rabbinden bir mucize indirilseydi ya. De ki, şüphesiz Allah dilediğini saptırır, kendisine yöneleni de doğru yola iletir. Onlar iman edenler ve kalpleri Allah'ı anmakla huzur bulanlardır. Dikkat edin! Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. İman edip salih amel işleyenler için hoş bir hayat ve güzel bir dönüş vardır. İşte böylece seni kendilerinden önce nice ümmetler gelip geçmiş bir ümmete gönderdik ki, sana vahyettiğimizi onlara okuyasın. Oysa onlar Rahman'ı inkar ediyorlar. De ki, O benim Rabbimdir. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim ve dönüşüm O'nadır. Eğer kendisiyle dağların yürütüldüğü, yerin parçalandığı veya ölülerin konuşturulduğu bir Kur'an olsaydı, yine iman etmezlerdi. Fakat bütün iş Allah'a aittir. İman edenler hala bilmezler mi ki, Allah dileseydi bütün insanları doğru yola iletirdi. İnkar edenlere gelince, yaptıkları yüzünden başlarına ya bir musibet gelmeye devam eder ya da yurtlarının yakınına iner. Nihayet Allah'ın vaadi gelir. Şüphesiz Allah vaadine aykırı davranmaz. Andolsun ki senden önceki peygamberlerle de alay edildi. Ben inkar edenlere süre tanıdım, sonra onları yakaladım. Benim cezalandırmam nasıldı? Her canlının yaptığını gözetip duran O iken, Allah'a ortak mı koşuyorlar? De ki, onları adlandırın bakalım. Yoksa ona yeryüzünde bilmediği bir şeyi mi haber veriyorsunuz? Yoksa boş sözler mi söylüyorsunuz? Hayır. İnkar edenlere tuzakları süslü gösterildi ve doğru yoldan alıkonuldular. Allah kimi saptırırsa artık ona yol gösteren olmaz. Onlar için dünya hayatında bir azap vardır. Ahiret azabı ise daha çetindir. Onları Allah'tan koruyacak kimse yoktur. Takva sahiplerine vaat edilen cennetin durumu şöyledir. Altından ırmaklar akar, yemişleri ve gölgesi süreklidir.
İşte bu sakınanların sonudur. İnkar edenlerin sonu ise ateştir. Kendilerine kitap verdiklerimiz sana indirilene sevinirler. Gruplar içinde onun bir kısmını inkar edenler de vardır. De ki, ben ancak Allah'a kulluk etmek ve O'na ortak koşmamakla emrolundum. Ben O'na çağırırım, dönüşüm de O'nadır. İşte böylece onu Arapça bir hüküm olarak indirdik. Sana gelen ilimden sonra onların heveslerine uyarsan, Allah'tan sana ne bir dost ne de bir koruyucu olur. Andolsun ki senden önce de peygamberler gönderdik. Onlara eşler ve çocuklar verdik. Allah'ın izni olmadan hiçbir peygamberin bir mucize getirmesi mümkün değildir. Her sürenin bir yazısı vardır. Allah dilediğini siler, dilediğini sabit bırakır. Ana kitap onun katındadır. Onlara vaat ettiğimizin bir kısmını sana göstersek de ya da seni vefat ettirsek de, sana düşen sadece tebliğ etmektir. Hesap görmekse bize aittir. Görmüyorlar mı ki biz yeri etrafından eksiltiyoruz? Hüküm Allah'ındır. Onun hükmünü bozacak yoktur. O hesabı çabuk görendir. Onlardan öncekiler de tuzak kurmuşlardı. Fakat bütün tuzaklar Allah'ındır. O, her nefsin ne kazandığını bilir. Kafirler yakında yurdun sonunun kimin olacağını bileceklerdir. İnkar edenler, sen peygamber değilsin derler. De ki, benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Bir de yanında kitap ilmi bulunan.